Düzce Belediyesi şehir merkezi ve çevresinde atıkların minimize edilmesi, doğru yönetimi, usulüne uygun bertarafının sağlanması ve atıkların kaynağında ayrıştırılmasına katkı sağlamak amacıyla öğrenciler için eğitim seminerlerine devam ediyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından organize edilen eğitim seminerleri kapsamında geçen yıl 2800 öğrenciye atıkların ayrıştırılması ve geri dönüşümü konusunda eğitim verilmişti. 2022-2023 eğitim öğretim yılında da devam eden eğitimler kapsamında Namık Kemal İlkokulu'yla Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İlkokulu öğrencileri için seminer düzenlendi. Eğitimlerin içeriği hakkında açıklama yapan Temizlik İşleri Müdürlüğü doğal kaynakların kullanımı ve atık oluşumunun en aza indirilmesine dikkat çekti. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Sürdürülebilir kalkınma ilkeleri çerçevesinde atıklarımızı kontrol altına almak, gelecek nesillere temiz, gelişmiş ve yaşanabilir bir dünya bırakmak için israfın önlenmesi, doğal kaynakların daha verimli kullanılması, atık oluşumunun minimize edilmesi amacıyla ilimiz sınırları içerisinde bulunan okullarımızda her yıl 3. sınıf öğrencilerimize sıfır atık eğitimleri verilmektedir. Bu kapsamda Temizlik İşleri Müdürlüğü bünyesinde çalışan çevre mühendisleri tarafından son planlamada Düzce TOBB İlkokulu 3. sınıf öğrencilerine ortalama bir ders saati sürmesi planlanan sıfır atık ve atık bilinci eğitimi verilmiştir.
Olmuyor. Atık ilaçları eczanelere giderken bu atık kettle olabilir, bir tost makinesi olabilir. Söyle bakalım.
Bilgisayar.
Bilgisayar olabilir, tablet olabilir, telefon olabilir. E peki diyeceksiniz ki bulaşık makinesi de var, değil mi? Buzdolabı da var. Şimdi şu görmüş olduğunuz elektronik atık kutuları. Bunları hiç gördünüz mü?
Evet.
Nerede gördünüz? Söyle bakalım. Hiç bu kutulara atık attınız mı? Kıyafet attınız mı? Ne kadar güzel ya. Tebrik ederim. Çocuklar bunlar eski eşya, yani kullanımı bitirmeden de iyileştim çünkü ben çok sağlıklı besleniyorum. Ne oldu geriye kalan ilaçlar? Şimdi ben sizin evlerinizi ziyaret etsem eminim poşet